Yine firardayım. Tanımadığım bir insan yaşayıp yaşamadığımı soruyor. Kendince bir isim takmış bana. Beni çok iyi tanıdığını sanıyor. Defalarca duyduğum aynı soruyu tekrarlıyor. Yaşıyor musun? Yaşamak nasıl bir şeyse ona göre. Halbuki bilmediği şeyler var. Mesela içeri sızan kazan karası karanlığımı, koşar adımlarla benden uzaklaşan ve bir türlü sakinleşmeyen çocuğu nereden bilebilir? Nereden bilebilir ormanların yeşiline karışmak istediğimi, düşen yapraklarına gömülmek istediğimi, göğün maviliğine kanatlanan gözlerimi ve sevdiğimin derin hasretini nereden bilebilir ki? Bu gece yine firardayım. İsyanların hangisini anlatayım? Değişmesini istediğim çok şey var. Kaderine başka yön çizmek istediklerim var. Elime bir sihirli değnek verseler, sevdiğimle birlikte olmak, her güne onunla başlamak isterdim. Kilit vururdum alışkanlıklara. Her birimizi ayrı ayrı saran dikenli telleri yok ederdim. Öksüz bırakılan ne bir canlı ne de yerine yenisi gelince değeri kaybolan hiçbir nesne olmazdı. Rafa kaldırılan hiçbir sevgili. Dikenleri yüreklere batan ne kelam ne de seven kalplere sıkılmış bir kurşun kalırdı. Bunları anlayacak kadar tanıyor musun beni? Eline bir sihirli değnek verseler, değiştirmek istediğin şeyler var mı senin de? Sorduğun soruya gelince, hayattayım ve firardayım. Bunu bil yeter. Başka soru sorma bana. Sorma.